Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendim hakkında ve e, YouTube kanalım hakkında küçük bir bilgi amaçlı video çekme kararına geldim. E, ismim Fidan. E, kendim yirmi bir yaşındayım. Evliyim ve küçük bir yaşında bir kız çocuğum var. YouTube'a başlama amacım aslında artık e, herkes zaten e, sosyal medyada video çekmeye başladı. Güzel işte zamanlarını olsun, çocuğu da olsun, ailesi de olsun güzel güzel video çekmeye başladı. Ben de söyle dedim ki yani neden olmasın? Ben de işte güzel güzel videolar çekebilirim. Yani çocuğum da olabilir, ailem de olabilir. Gittiğim yerler, yerlerle e, olabilir. E, başka bir amacım da çok uzun zaman önce aslında polimer kilden takı yapmaya merak saldığım için yani küçük bir hobi edinme amaçlı e, yapmak istedim e, polimer. O yüzden bayağı güzel bir araştırma yaptım. İşte nasıl yapabilirim, neler yapabilirim. E, ne bileyim, yani küçük bir işletme açabilirim. E, işletme açmak istiyorum çünkü. E, işletme açınca da orada yapabileceğim işte takıların videolarını çekeceğim, çekeceğim size. E, işte günlük vloglar olabilir, makyaj videosu olabilir, bakım videosu olabilir. Ondan sonra gezeceğim yerler, onlara ait e, videolar olabilir. İşte ne bileyim, çocuk bakımı olur, cilt bakımı olur. Böyle böyle güzel güzel videolar çekme amaçlı açıyorum bu kanalı. Umarım bana şans getirir. Ee, siz de seversiniz. İşte e, videolarımı beğenirsiniz umarım. Ee, başka da e, şu an bu videoyu çok kısa tutacağım. E, çünkü şu an ilk açtığım için pek fazla bir şey söyleyemem. E, umarım ilerleyen zamanlarda da güzel videolar e, yaparız. Yaparım. Güzel güzel takılar yaparım. Çekerim sizin için. Siz de beğenirsiniz. Ee, bu yüzden de yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ee, umarım beni ve kanalımı çok seversiniz. <laughs> Ee, gelen sefer görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.